Adam bayram tatilinde 48 yıl önceki ilkokul öğretmenini parkta görünce utanarak yanına yaklaşıp "Hocam, beni tanıdınız mı?" dedi. İhtiyar öğretmen "Hayır, tanımadım." Adam "Hocam, beni nasıl tanımazsınız? Ben ilkokul öğrenciniz Halil Koç hocam. Sınıfımızda bir arkadaşın saati kaybolmuştu. Ben almıştım. Siz de herkes kalksın ve ellerini tahtaya dayasın. Arama yapacağım demiştiniz. Ben utanmış ve çok korkmuştum. Sizin ve arkadaşlarımın yüzüne nasıl bakacağım diye soğuk terler döküyordum. Sizden bir komut daha geldi. Şimdi herkes gözlerini kapatsın. Ortalarda bir yerdeydim. Aranma sırası bana gelmişti. Saati cebimden sessizce almış, devamlı aynı sessizlik içinde son arkadaşa kadar aramayı sürdürmüştünüz. Sonra bizi yerimize oturtup bana ve hiç kimseye bir şey söylemeden saatin sahibine vermiştiniz. Şimdi hatırladınız mı beni?" İhtiyar öğretmen yan yana oturdukları bankta öğrencisine yaslanarak "O olayı ertesi gün unutmuştum ben. Şimdi sen anlatınca hatırladım. Sizler gözlerinizi kapatın dediğimde ben de gözlerimi kapatmıştım. O yaştaki her çocuğun düşünebileceği yanılgıya düşen öğrencime karşı içimde bir yargı oluşsun istememiştim. O sen miydin? Bilmiyordum. Nasılsın?"